Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Bir pazar videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün yine ekmek günümüz var. Bayram geliyor. Bu bayram ekmeği oluyor artık. Nadir ablam önden o ekmeği yaptı. Çörek yaptı. Ben de çay demledim. Buraya oturduk, yedik. Çok karmaşıktı. O yüzden o şeyleri çekemedim. Sabah Mehmet kalkmış. Biz uyurken yine her zamanki gibi şöyle demir dikmiş. Salatalıklarımız var burada. Onlara ip bağlamış. Şurada da brokoli ekmiştim. O brokoli yapmış. İlk defa böyle bir şey ekiyorum. Bunu kesmem gerekiyormuş. Tekrardan olması için. Bunu keseceğim. Bakın ekşileyeceğiz. Nasıl olacaksa hiç kullanmadığım bir şey. Daha buralarda birkaç tane daha var. Bahçemizin kazımı geldi. Suladık. Şimdi sıra kazmada. Bakın bayrama kadar kazabilirsek. Şöyle yapmış Mehmet. Ve bir tane bu başa demir. Bir tane de bu başa yapmış. Üstünden bir tane birkaç kat ip geçirmiş. Buradan da aşağıdan salatalıkları bağlamış. Her salatalığa bir tane ip. Burası uzun olduğu için üç tane demir yapmış. Şu şekil. O çekmemiş. Ben dedim onun yaptıklarını bir çekeyim. Ve pazar gününe yine başladık. Hava çok sıcak, sıkıntılı. Kabaklarımız da kabak olmaya başlamış. Bak, ha, bu şekil. Artık birkaç güne kadar bunların da yenmesi gelecek. Daha çok ama onlar çok küçük. Bir tanesi büyük olmuş. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Artık yavaş yavaş bahçe şeylerimiz çıkmaya başlar. Bu sene biraz geç kaldı tabi. Yağmurdan do- dolayı. Hava şartları bu sene böyle gitti arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Allah'ım afattan korusun ya Rabbim.
Ablamın baklavası bu da. Ekmeklerini çıkarmış. Baklavı biraz daha kurusun diye baklavayı fırının içinde bırakmış. Ben hamur yoğurdum şimdi. Benim ekmek vakti gelene kadar dursun bu dedi. Daha kuru olsun içi, daha güzel olsun diye. O yüzden bu biraz daha duracak içinde. O da baklava yaptı akşam. Bugün de fırına koyduk. O sabah çok erken kalkmış. Önce ben yapayım dedi. O yüzden bugün o erken yaptı. Ben biraz gece kaldım. Vaktimiz var. Akşama daha çok zaman var. Daha saat on iki. O yüzden yaparız Allah izin verirse. <clears throat> Evet arkadaşlar, bayram ekmeklerimiz hazır. Allah eşle dostla yemeği nasip etsin. Çok güzel oldular. Bayrama hazırlıklar devam ediyor. Hem bayram hazırlığı hem bahçe işleri. Şimdi ekmeklerimiz pişmek üzere, çıkması yakın artık. Akşamüstü oldu. Biraz sıcaklık gitti. Çok sıcak hava. O yüzden bahçe kazacağız. Bunlar biraz daha beklesin fırında. Şimdi bahçe işleri. Bahçemiz çok otlanmaya başladı tekrardan. Tekrardan şimdi kazım işler, işlerine başlayacağım. Çok gündüz sıcakta hiç çıkılacak bir hava yoktu. Mehmet de ilaç atmaya başlamış dışarılara. Mehmet kolay gelsin. Ne oldu, sabah yapmadığın işi akşamüstüye mi baş bıraktın?
Ayarlayıverelim ya.
İyi hadi bakalım. Ekmekler de olmak üzere fırından çıkacaklar.
Tamam.
Çok güzel olmuşlar. Ben bahçeye çapa işine başlıyorum.
Tamam, başla. Evet. Sabahleyin benim iple cacıkları astığım yerde şu anda Fethiye Hanım çapasını yapıyor. Kolay gelsin Fethiye'm.
Sağ ol. Allah razı olsun. İpleri bağlamışsın ama kazması zor oluyor bunların arasında.
Ama o ipler şart da çok güzel. Sabah serininde güneş çıkmadan, sıcaklık bize doğru kaymadan ben onları hallettim yani.
Ama işte ben, ben bunları kazıp kazacaktım. Ondan sonra sen bunları bağlayacaktın. Ama sen benden önce davranmışsın.
E, erken kalkan yol alınmış. Biz de erken kalktık, yol aldık.
Bunları diplerine doldurayım galiba.
Mehmet, diplerini doldurayım bunların artık.
Evet. Doldur doldur. Bir haftaya cacıklarımızı yeriz inşallah.
Evet, çok güzeller maşallah ya.
Bayağı gelişmeye başladılar.
Aynen.
Fasulyelerimizin renkleri biraz sarı. Toprağımızdan dolayı. Beyaz boz topraklı yerlerde genelde böyle ilk çıktıklarında sarı oluyorlar. Daha sonra atıyor rengini. Daha sonra güzelleşiyor yani.
Bizim burada fasulye, börülce, daha doğrusu baklagiller güzel olmuyor. Nedense. Bu toprak ona elverişli değil. Böyle doldurayım ben bunları.
Doldur doldur. Kökleri dolu olursa daha iyi olur.
Bir daha belki giremeyiz içine.
Gireriz gireriz. Sorun olmaz. Daha çok gireceğiz onları meyvelerini toplamak için.
Öyle değil canım. Kazmak için. Domatesleri yoluyorum içinde.
Çok da sıkışık olmasın yol.
Aynen. Bunlar çok büyüyor ya, küçük domatesler. Bunlar salatalıklar kapatır zaten.
Sarımsağımızı çıkarmıştık ama soğanlarımız hala duruyor yerinde.
Daha soğanların zamanı var ya.
Çok değil, yaprakları sararmaya başlamış. Yakında onları da çıkarırız. Kenarda kabaklarımız da çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Mehmet iş başında. Bu var ya, ya sabah ya akşam. Çalışması süper. <laughs> Çalıştırmak isteyenler duyurulur.
Öyle beleş yok.
<laughs>
İşimiz var, gücümüz var bizim.
Gündüz sıcakta bunu çıkarmayacaksın. Hem de çapasına bir bak maşallah. Bahçeyi bitiriyoruz neredeyse Mehmet. Nasıl çalışmışım?
Maşallah var ya. Aslında beni yorduğuna değmez ama neyse.
Yani bir tane garık yardım ediver dedim. Bir şey yok. Diplerini doldur.
Ne yapayım ben?
Arka taraftakiler bak şey kaldı. Onların diplerinde toprak az artık. Bundan sonra bu bir kere daha ya kazılır ya kazılmaz. Havayı da akşamüstü güneşin batımı.
Bu tarafını komple kazdım. Serinde de çalışması çok güzel oluyor. Maşallah çok güzel iş yapayım Mehmet. Değil mi? Çok sert değil mi toprak?
Yani
Taş gibi ya. Hiçbir türlü kendine gelmedi bahçe. Fidanlar yine iyi inan ki.
bunlar suyun gücünden ne?
Aynen. Bir de kazıp duruyoruz ya. Üçüncüye kazıyoruz. Mehmet de geldi yardım arkadaşlar. Neredeyse bahçeyi bitiriyoruz. Dört sıra kaldı. Çok güzel oldu bahçem.
Elleme.
Çok sirkenler çıkmış küçük küçük ya. Kıpkırmızı.
Hı.
He?
Ne o?
Sirken.
Hı.
Çok kıpkırmızı. Hiç belli olmuyor ama. Akşamüstü de hava çok güzel oldu ya.